Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. Eğer gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlara dil döküp durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayranı aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve tüm bunların stresini atmak istiyorsanız çok yanlış geldiniz. Üstüme düşüyorlar. Şu şekilde bak. Ha, oha. <laughs>
Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda yepyeni bir seriyle beraberim. Just Cause iki ile beraberim. Evet. Oh, çok bağırarak bir giriş yaptım. Neden? Çünkü ben bu oyunu çok seviyorum. Acayip seviyorum. Öyle böyle değil. Anlatılmaz yani. Böyle bir şey olamaz. Ben bu oyunu çok fazla oynadım. Aşırı oynadım. Ben bu oyunda çılgınım. Ben bu oyunun Cüneyt Arkın'ıyım. Ben bu oyunun Chuck Norris'iyim. Ben bu oyunun wow, ah, ben bu oyunda kendimden geçiyorum. Bu oyun var ya, beni delirtiyor. Bu oyun beni çileden çıkarıyor. Bu oyunda ben yolcu uçağı kaçırdım. Sonra yolcu uçağını savaş uçağına bağladım. Yolcu uçağı uça uçarken savaş uçağı kendi etrafında dönerken beraber dağa çarptık. Biz bunu yaşadık bu oyunda. Bu oyunda böyle şeyler yaşıyorsunuz. Bu oyun çok güzel bir oyun, tamam mı? Bunu reddeden insanlığa hazır burnunu kırarım. Bu oyunu sevmeyeni döverim. Bu oyun benim hayatımın yeni bir dönüm noktası. <laughs> Neyse. Şimdi <clears throat> görmüş olduğunuz bu oyunu çekmek istemiştim ben yaklaşık bir buçuk, hatta neredeyse iki yıl önce, ama ve lakin olmadı. Fraps, Fraps ya da Fraps artık hangisini beğenirsen, o nedense görmüyordu oyunu. Götümü yırttım. Gerçek anlamda bunu yaptım ama yine de başaramadım. Hiçbir şekilde bu oyunun videosunu çekemedim. Bir kere çektim, ondan sonra bir daha aynı e, şartlar oluşamadı, olmadı, olamadı, o, olmadı, evet. Sonunda ama şu an nedense açtım oyunu öylesine, özledim, indireyim dedim. Bir girdim oyuna. Of. Of. Çekiyor. Fraps var. Ay nasıl mutlu oldum. Nasıl mutlu oldum. Nasıl tamam böyle. Coştum böyle, coştum. Umarım telif hakkına giremeyiz şuradan. Daha önce bunu bir kez çekmiştim. İki kez çekmiştim. Doğru, iki kez çektim. Birinde de şeye girdik zaten. İbrahim Tatlıses'ten telif hakkına girdik. Ya tekneye bindim. Yallah şoför açtım teknede, ne alakaysa oradan telif hakkı girmiş. Neyse. Şimdi <clears throat> oyunun Türkçe yaması şurada da gördüğünüz gibi oyun çeviri nokta com'dan aldık. Ee, bayağı eski oyunun bayağı eski bir yaması. Yalnız bayağı eski olmasına rağmen e, grafikleri güzel. Fizikleri de güzel. Oyun güzel abi. Vallahi o olmuş yani. Just Cause üç çıkacak. Chaos, ka kaos değil. Ka yani kaos değil bunun telaffuzu ama ben kaos demeyi çok seviyorum. Just Cause böyle oturuyor. Zaten oyun kaos. Kaostan ibaret. Neyse. <clears throat> Şimdi senaryosu hakikaten patates. Yeni oyun benim önce vardı. Neyse yenisini açalım. Ee, Hat <laughs> Güzel çevirmişler. Hatırı sayılır miktarda aksiyon oyunu oynadım. Kolay lokma değilim. Benim için düşmanlarla mücadele uğraştan ziyade eğlenceli. Yenilmez de değilim ama tecrübeli diyelim. Panau diye bir e, ada ülkesi mi? Ada ülkesi galiba. Ada ülkesi diye hatırlıyorum. Böyle bir yine klasik şey Far Cry'deki gibi durum var. E, bir tane diktatör var adada. O diktatör rejimini yıkmaktı galiba amacımız. Hatırlamıyorum. Senaryosunu unuttum şu an. Çünkü senaryosuyla hiç ilgilenmedim oyunun. Ara sahneleri falan sıkıcı. Hakikaten. Yani daha çok böyle free takılırsan daha çok eğleniyorsun senaryoyu takip etmek yerine, ama senaryoda belli başlı güzel şeylerin olduğu doğru tabii. Evet, adaya geliyoruz böyle. Biz özel paralı askermişiz. Yanlış hatırlamıyorsam.
Here we are, Panau Island, Southeast Asia's best kept secret.
Evet. Mimiklerle seslerin uyumu hakikaten berbatmış şu an dinleyince.
Agency territory, right? U S friendly.
Not anymore. And that's why we're here.
Evet.
Someone not dancing to Uncle Sam's tune?
The old president was assassinated by the new president, Pandak Panay, his son.
O nasıl bir övgü lan? Eski başkan ölmüş Panau'da. Pandak. <laughs> Pandak adamın adı.
And he won't pick up the phone.
He doesn't sound much like a people person.
Telefon açmıyormuş yeni başkan. Vay vay vay.
Right.
Biz de Amerika'nın temsilcisiyiz herhalde.
He's attempting to eliminate all opposition.
Bir şeyiz, ne bileyim. Ne yapmaya geldiysek.
Sheldon was trying to figure out his agenda when he disappeared.
Okuyalım şunu.
So, what? He's gone dark before.
Not like this. Worst case scenario, he's gone rogue.
Hmm.
So what's in it for him?
I don't know, Rico.
Olaylar olaylar diyor.
But if he has turned, you gotta take him out.
Evet.
That's a bitter pill.
Çok acı bir çözüm. Ulan sanki çok şey bir adamız da.
Sheldon taught me everything.
Which is why you're here. You know his M O.
I can't argue with that.
We gathered all available intel onto these memory cards.
Sheldon'u mu öldüreceğiz? Ben demin alt yazıları kaçırdım da.
Marshall here will download them onto your P D A.
P D A. Ee, şöyle bir zımbırtı telefon diye bir şey veriyorlar elimize. Bildiğin iPhone yani.
Damn it! That's incendiary stuff on those cards.
P D A diyor buna da.
They fall into the wrong hands, it's gonna be one hell of a firestorm back in Washington.
Aa gitti. Allah, işte böyle saçma bir operasyon. Düşün ya, senaryo bu kadar basit.
Whoa! The natives are restless!
Yani düşman bölgesine giriyoruz.
Someone doesn't like us.
Helikopterle giriyoruz.
Panauan military. I recognize the flag.
Adamların uçak savarı olduğunu, uçak savarı da biz vermişiz.
Soldiers, let's go.
Her şeyi biliyoruz ama gidiyoruz yani, malız. Yanımızdaki asker de bu kadar kolay bir şekilde ölüyor ama bize hiçbir şey olmuyor.
Oh, hell. I was running out of ammo anyway.
Helikoptere bineli. Helikopter ateş etmeye başlayalı on saniye olmamış. Cephane bitiyor. Batlamak için bahane bulunmuş. Hakikaten yaratıcı bir senaryosu var. Takdir ettim. W'ye basınca şöyle iniyorsun.
Marshall's is dead, but he's still got your P D A.
Neyse şöyle gidelim.
Catch up with him before he crashes into the ground.
Marshall şey işte, şu yandaki ölen asker. Ona yetişeceğiz. Ölü askeri yakala. Şu an zaten kendi yaklaşıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Ona direkt yapışacağız şimdi. Biz yine bir şey yapmadan. Ha. Klasik. Marshall ölmüş ama P D A onda. Al bakayım. Ha. P D A'yı aldık. Galaxy diyeceğim ona. Samsung Galaxy olsun. Benimki Galaxy o yüzden. Neyse şuraya inelim.
Damn memory cards are sprinkled like confetti all over the place.
Şu dağın tepenin arkası mı lan ora?
Good thing they've got tracers.
Land outside of that base.
Askeri üssün dışı, askeri üssü şurası. Space paraşütü aç. Şimdi paraşütü şöyle güzelliği var, çok güzel. Paraşütü açıyorsun ya. S'ye basarsan yükseliyorsun. Paraşüt gerçekten <clears throat> dünyanın fizik kanunlarında böyle bir şey var mı bilmiyorum. Yani şöyle gerdiğin zaman geriye doğru yükseltiyor mu hava seni, onu bilmiyorum ama bu oyunda yapabiliyorsun bunu. Paraşütü kapattıktan sonra da böyle takla atıyorsun. Acayip güzel bir şey. Şuna bakar mısın? Bak bak bak. Oo. Oo. Ben geliyorum. W'ye basınca da şöyle abanarak iniş yapıyor ve indi. Ne kadar profesyonel ve Allah alev aldı. Allah Allah. Allah ulan paraşüt vurulur mu uçak savarla çılgın herifler. Ha. Evet.
Big guns for such a small island.
<laughs> Şu ana kadar oynadığım çoğu oyunda e, yönettiğimiz karakteri çok severim. Yani hep böyle kanım ısınırdı, benimserdim.
There are five remaining memory cards, all full of compromising intel.
Ama bu oyunda şu tipsizi beni sevemedim.
You better haul ass before the locals get their hands on them.
Yok, olmuyor yani, olmuyor. Hakikaten böyle kazulet gibi bir karakter yapmışlar. Yani bu konuda yalnız olmadığımı da biliyorum. Nereden biliyorum? Hangi sitede hatırlamıyorum. Bir oyun sitesinde okumuştum. Bir tane yazı okumuştum. Bu adamı o da benim sevmemiş. O yazar artık kimse lütfen bana ulaşsın. Onunla öpüşmek istiyor. Sarılmak istiyorum onunla. Yalnız olmadığımı bilmek çok güzel. Bu adamı o da benim sevmemiş. Bu adam benim sevmiyor. Yani bu adam bir öküz. Duygusuz bu adam.
Use your grappling hook to get inside the base.
Ama oyun müthiş. F'ye basınca şöyle kamça fırlatıyorsun. Space'e basarsan da böyle uçuyorsun üstünden.
Take that guard out.
Bak şimdi nasıl biliyor musun? Normal F'ye basarsan mevzu bu kadar. Burada böyle. Sonra space space şöyle devam ediyorsun. Veya şuraya, Allah belanı. Abi çok yaptım be. Neyse şu gerizekalıyı çek.
All units, we have reports of
Ya neyse onu aşağı çekecektik ya, tüh.
immediately.
Q muydu? Ha, yakın dövüşte Q. Kancayı fırlatıyorsun, adamı öldürüyorsun. Neyse takılalım. Hafıza kartı. Alert, alert, çok rahatsız edici aksanları.
Look out!
Ee, tam bir Güneydoğu Asyalı'nın konuşacağı İngilizce.
Incoming hostiles!
Tabancam yok mu lan benim? Abi biz bunu orta zor zor olarak açmadık mı? Ne bu beceriksizler lan? Dibindeyim vuramıyor.
Good job.
Senin silahlarını alsana.
You need to find a gun, Rico.
Bak ölmedi bu. Bunu nasıl öldürebiliriz? Evet burada ölmüyor. Dur onları ben yavaş yavaş alışacağım, öğreneceğim. Silah ve cephane mi? Var mı? Shift'le gidek de. Bakayım böyle kutuların içinden değişik değişik silahlar çıkıyor.
That'll come in handy.
Fare bir ateş edermiş. Abi çok şaşırtıcı bir olay. Hakikaten yani bunu bile belirtmiş olması bu oyunun ne kadar duygulu bir oyun olduğunu bize gösteriyor.
I've got a lock on another memory card.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Orası patlayacak şimdi.
Oba! Şimdi bunlar var ya. Bunları patlattıkça puan kazanıyorsunuz. Bu kırmızı olan şeyler, radardon falan filan, böyle antenler falan var. Bunu yapmayın. Kendinizi de kendiniz yanındayken patlatmayın çünkü hepsi patlıyor, her şey patlıyor. Bunlar çok güzel şeyler. Çok farklı şekillerde, çok farklı kombinasyonlar yaparak her bu oyunda her şey mümkün. Hakikaten her şey mümkün. Bu oyun bir harika. Şunu kullanabiliyorsun mesela. Nerede o keko? Nerede o? Biri tabancayla sık. Bak şuna, güzelliğe bak. Bak. Bak şu da mesela askeri bir ürün mü desem, ne desem, ne desem bilemedim. Bunu da böyle patlatıp bu şekilde ordu iletişimi sekteye uğradı falan filan. Ve yıkıldı. Mesela şu da var. O da gidiyor. Bak bu da var. Böyle şeyler işte. Bunlar çok güzel şeyler diye düşünüyorum. Yalnız olduğumu da sanmıyorum. Burada gelecek galiba yanıma şimdi. Salak. Ne yapıyor aşağıda bağırıp duruyor. Şunların hepsini yıkıp yıkıp puanları toplayalım derim ben. Size de tavsiye ederim, yapın yani. Steam'de indirimde galiba şu an. Bir bilgim yok. Bir ara yüzde doksan küsur indirime girdi bu oyun. Almayan kalmadı. Keşke o zaman alsaydınız. Şu an sahip olmayanlar. Sol yukarıda can var. Ondan sonra seviye atlama se se yok lan. Seviye değil. Bölgenin tamamen yıkılmasına yüzde kaç kaldığı yazıyor. yüzde otuz birini yıkmışız biz bu askeri üssün. Evet, şu an pek başarılı oldum söylenemez. Gel gel. Sen gel. Evet. Silahlarını alalım. Basılı tut. E, ikinci eline de alabiliyorsun. Çok güzel. Şurada biri daha öldü. Şöyle ikiye basınca da ikisini birden eline alıyorsun. Şöyle şöyle. İkili ikili dalıyorsun ondan sonra. Şimdi ne yapıyorduk? Hafıza kartını alacağım. <clears throat> Böyle sıkıntılar oluyor. Bunlar normal. Bunlar doğal şeyler. Heh. Hadi yavrum. Nereden gideceğiz?
Incoming hostile chopper. Use the flak cannon.
Ağır makinaları kullanarak düşman helikopterini indir. Yavaş. Düşman helikopterleri hakikaten... Ne yapıyor bu dayı ya? Abi biz bunu zor açmadık mı lan? Bu ne yapıyor? Helikopterleri çalmak müthiş bir şey hatta. Hükümet yapılarına yıkarak kaos yarat. Var mı daha hükümet yapısı? Varmış lan. Ana gidin bir dakika. Oo, bu lan hükümet yapısı bak. Uçak savar. Aslında bu kadar renkli bir şeyleri yok ama. Öyle göstermişler burada.
There's another memory card up on that cliff base.
Başka var mı yıkılacak? Şurası galiba. Değilmiş. Ben oraya nasıl gideceğim, uçarak mı?
Evet. Çok uzun bir kablomuz var. Harika bu. Kancamız, kablomuz artık hangisini beğenirsen. Harika bir şey. Senin amına koydum. Bunların da bunları bırak ya. Bunlar soğan, bunlar patates. Şöyle ikili ikili dal buraya. Mermi bok zaten, her yer <laughs> mermi. Şunların tipine bak. Abi mal mısınız siz acaba? Çok büyük merak içindeyim yani. Salak salak bakıyorsunuz, başka bir icraatınız yok. Aa şurada ağır silah var. Ne? Değilmiş lan, patlayıcıymış. Şuradan yelek alalım kendimize. Böyle koşma beklenmiyor abi. Bunun koşusu beklenmiyor. Bunda bunun koşusu beklenmiyor. Aa zırh parçasıymış bu. Yelek değilmiş can yeleği. Şunu da al. Şurada ne var? Bununla nereye vurabilirim ben? Hiçbir yere vuramam. Şuradaki hafıza kartını alalım bir. O müzik burada oyundan mı geliyor, dışarıdan mı geliyor? Ay para. Para önemli. Bl- Aa! Black Market diye bir, diye bir şey var. Ee, bit pazarı denemez. Aa kara e, neydi? Kara borsa, kara borsa, evet. Kara borsa denebilir. Ee, bir tane şerefsiz bir satıcı var.
Rico, one of the soldiers is making a run for it with the memory card.
Her şeyi satıyor bize.
Stop him.
Ne yapıyorsun sen? Ne oluyor lan?
Grapple onto that tramway car and then slingshot with the parachute to skydive down there.
Asker. Allahu Ekber. Allah. Çok gittik. Neyse sıkıntı yok. Sapan hareketiyle bir yerden bir yere çok hızlı gidebilirmişim. Abi bu kadar kolay olmamalı. Ha patlayıcı.
We have a visual.
Bo- bombayı attım, Allah kahretsin, kaç. Zırhlı mı lan bu? Ha. Azıcık da olsa zırhı var üstünde ama çok da bir şey yaramıyor.
He dropped the memory card. Get it quick.
Al şunu yavrum. Tamam. Oo makinalı.
Use the grappling hook to latch onto the chopper hull.
Al makinalıyı. Ha.
I'll drop you off so you can pick up the last memory card.
Şunu da çıksana yukarı. Heh canım sağ olasın. Allah razı olsun. Ve ne kadar çok. İşte bunu yapmayın. Bunu yapmayın. Uyarmama rağmen yine yaptım mal gibi. İşte bunu yapmayın. Şu salaklığı yapmayın. Helikopter mi geldi? Kes ağzına sıçalım. Kim bağırıyor? Sen mi bağırıyorsun? Arkamdan konuşma. Puşt. Gel abi. Al beni buradan düldül. Al beni buradan. Düldül değil lan, fırfır bu. Uçuyor. Ah. Al beni lan. Al beni. Uçuyorum ya Rabbim. Beni şimdi buraya götürecek. Ondan sonra orada değişik değişik şeyler yaşayacağız. Orada heykel yıkacağız. Orada anten yıkacağız. Orada büyük şeyler yapacağız. Kancanı Kane'in helikopterine fırlattı ve uçuyoruz şu an, evet.
Okay, hotshot, hang tight.
Şuraları yıktık zaten.
I'm gonna make a pass around that building.
Get your guns out and deal with any rooftop hostiles.
Çatılardaki şu herifin heriflerin icabına var. Çatılarda herif mi var? Aa varmış. Allah bazuka geliyor. Or onlar şimdi patlayacak o. Aa yanlış hareket.
You always have to do it your way, huh?
Yanlış hareket.
Well, get on with the mission then.
Düştüm helikopterden ya. Ya ben helikopterde devam edecektim oğlum. Aa! Beceriksiz kafam. Vaa! Ne oluyor lan? Bay ah düştüm. <laughs> Çık çık çık.
Sheesh.
Sikik. Ne o? Onda mermisi yok ki. Patlama diyor lan. Oo güzel patladı. Allah el bombam varmış. Allah iki tane varmış. Kaç! Vaa! Oh! Oğlum çok salak oynuyorum. Of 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 ağır makinalı. Of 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 of. Of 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 of. Of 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 of. Helikopter nerede? Helikoptere bineceğim ben. Of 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 of. Ya bunların da canı bu kadar ha. Bunları çekiyorsun bitiyor bu kadar. Bu kadar yani, bu kadarcık. Çok zaman. Bir de aşağı düştü ya, öldü o şimdi. Şunları da toplamak lazım. Bunlar güzel şeyler. Bunlar ee, ne denir ona? Ne denir ona? E, bu kara borsadan satın alabileceğimiz ürünlerin açılması bunlar sayesinde oluyor.
Sam's, damn it, I have to pull back.
Bunlar mesela yirmi beş tane topladığında tabanca açılıyor.
Find some explosives and take them out.
elli tane topladığında el bombası açılıyor.
Then I'll come pick you up.
O şekilde. C dört falan. Sonra onları paranla alıyorsun. Bakın şöyle bir şey yapabiliriz. Sökmek için space ha. Binek silahını söktük. Burada katliam yapacağım şimdi. Önce şunu da alayım da. Basılı tut e. İki tane taramalı mı olsun oğlum? Bir tane şeyim olacağına. Bir, tar bir taramalı bir tabanca olacağına. Bak şimdi bak. Ah dur. Ah!
Good job. I'm coming back to pick you up as fast as I can. Keep yourself alive.
Ah!
God damn it, Kane! You better...
Ah!
I'm inbound. Stand fast.
Patlamıyor. Ah! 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 O da patladı. Patlamadı, patlayacak ama.
Running out of juice, Kane.
Bunu da patlat.
Don't worry.
Bam.
Use the grenade. Do your stuff. I'll be there soon.
Başka? Ah!
You better make it quick, or you'll have to bring me back.
Ah! Allahu Ekber!
Feels to me.
Doubt it's gonna happen.
Evet. yüzde doksan bir, birkaç şey kalmış. Verdiğim uzun süreli rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. <laughs> Çok bağırdım. Ama çok içimden geldi.
This is getting ridiculous, Kane.
Kane'i bekliyormuşum.
Next time it's you on the ground and me in the chopper.
Kane şu kadın mı? Şu hatun mu Kane?
Chain of command, baby.
Kim o?
It's all about chain of command.
Kim geliyor? Kim geliyor? Gelsin, helikopter gelecek galiba. Her yer patlıyor. Ya Rabbim, ne kadar güzel bir oyun. Tam bir stres atma oyunu ya. Kaçmak için Kane'in helikopterine kanca. Ben burada patlatmak istiyordum ortalığı biraz daha. Neden? Hadi Kane gidelim. Hala patlıyor. <laughs> Hala patlıyor. Mazeretim var. Asabiyim ben. Burnum aktı lan bağıra bağıra. Asabiyim ben. Asabiyim ben. Boş laf bunlar hepsi bahane. Ya burada birinci bölüm bitirelim bari.
So much for the element of surprise.
Yeah?
Bitirir miyim? Bilemedim. Bitirir miyim montajda?
Oh, you think we blew our cover?
Bitiririm büyük ihtimal. Bitirmeye de bilir.
You got the memory cards, so I guess we're still one step ahead.
Değil kafama göre ya. Bilemedim şimdi.